Anılar canlanır gözümde bazen. Kimine ağlar, kimine güler geçerim. Eski resimlerdir beynimde gezen, İçlerinden yırtık bir resim seçerim. Anılar yaşanır içimde bazen. Kimini yaşatır, kimini silerim. Siyah beyaz filmlerdir seyredilen, içinden güzel bir sahne seçerim. Anılar kaybolur içimde bazen. Geçmişi unutur, geleceğe geçerim. Renklerdir aslında beni cezbeden, kendime yepyeni bir yaşam seçerim. Evet, sevgiler, selamlar Seyir Defterinden.
Herkese merhaba.
Selamlar.
Ecem Bilgin, hoş geldin.
Hoş buldum.
Yine beraberiz.
Evet, tekrar beraberiz.
Evet.
Heyecanla bekliyorum.
Yine yine uğraşacaksın gibi geliyor benimle biraz.
Biraz evet, uğraşarak başlayacağım.
Öyle görünüyor.
Evet.
Kamufle etsek de.
Evet, evet.
Herkese merhaba tekrardan.
<laughs> Evet, e, şimdi birçok konuyu konuştuk. Bugün e, şeyi konuşalım istiyorum. E, terapi yöntemlerini konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Ne tür yöntemler var e, e, terapi olarak?
Terapi ekolleri aslında çok geniş ama benim kendi uyguladığım ekoller B D T, şema terapisi ve E M D R dediğimiz E M D R yöntemleri.
Uygulanan yöntemler.
Çok şifreli konuştu. Birazcık açalım mı?
Evet, biraz açarsak.
B D T bilişsel davranışçı terapi, yani zihindeki çarpık düşünceleri fark ettirip, çarpık dediğimiz olumsuz aslında kişiye işlevsel olmayan hayatında negatif etkileyen düşünceleri fark ettirip onu olumluyla çevirmeye çalışıyoruz. Yani genelde bunu ben...
<laughs> Ya ne oldu bana bugün ya?
Ne oldu?
Ben cümlenin başını <laughs> yakaladım da geç, devamlı kaçırdım ya.
<laughs> Hayır, ben gülmeye başladım.
Devamlı kaçırdım.
Farkında olmadan, farkında olmadan gülmeye.
Negatifi pozitife çevirmek.
Evet, ama bununla ilgili bir çarpık düşünce olması lazım. Şundan dolayı mutsuzum.
Abi bir çarpık düşünce alabilir miyiz senden?
Ya da mutsuzum, tamam, genel olarak mutsuzum.
Kilo aldığım için çok mutsuzum.
Ama ben hep mutluyum ya.
E sen de şimdi nasıl tedavi edeceğiz ama?
Mutsuz. Ha şimdi mesela mutsuzum aldın ya. Hiç mutlu olmak için bir başka şeyin yok mu yani? Başka sebebin yok mu? Hani orada işte aslında çarpık oluyor düşünce. Yani mutsuzum ama genele vurduğunda aslında mutsuz değilsin.
Hmm.
Çünkü mutlu olabileceğin şeyler de var. Onları fark ettirmek.
Ben bunu daha çok
Onu bir Ali abiye bir soralım bakalım o nasıl yapıyor işleri.
beslenmede de kullanıyorum. Mesela kilo, beden, beden algısı, olumsuz şeyler oluyor ya, düşünceler.
Hmm.
Hmm.
Onu fark ettirip biraz daha aslında yüzde yüz değil. Hani belki yüzde otuzluk ya da yüzde kırklık kısım gibi. Ee, onu biraz daha farklı pencereden de bakmasını sağlıyoruz.
Mesela şey de uyguluyorlar, hipnoz yöntemi de uyguluyorlar.
Ya hipnoz, hipnozu ben kendim de denedim.
Mesela o o
Ee, hani farklı bir terapistten ama hani kendini veremediğin sürece zaten hiçbir etkisi olmuyor.
Bizim diş hekiminde de var hipnoz.
Orada biraz ben do- dolandırıyorum galiba karşıdaki kişiye. Ve
yani
Yok, o, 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 o bırakması gerekiyor.
kendini komple bırakamama hali, otokontrolle alakalı bir
kontrol, evet,
O biraz zor iş.
şey.
evet, evet.
O inanması gerekiyor, yoksa olmuyor.
Peki gerçekliği var mı bunun? Yani tedavi e, anlamında faydası var mı?
Hipnozun mu?
Hipnozun?
Etkisini, yani iyi yönde etkisini gören çok kişi var. Ya bence neye inandığınla alakalı.
İnanıyorsan, inanıyorsan.
Yani aile diziminde konuşuyoruz ya, işte inanırsan
Biraz evet. Konuşacağız.
Konuşalım.
evet oluyor ama inanmazsan olmuyor gibi.
Evet, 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 evet.
Eğer e, hipnotik yöntem iyi gelecekse evet gerçekten iyi geliyor. Hani bu B D T için de, yani bilişsel davranışçı yöntem için de geçerli.
Ee, mesela eskiden müzikle tedavi falan da kullanılıyormuş.
Şimdi de var.
Şimdi de var.
Ee, şimdi
Öz- hele şeyde var.
Aromaterapi, değil mi? Müzik tedavi, aromaterapi, her şey var.
Diyarbakır'da, İstanbul'da bile yok. Yani öyle bir dansla, tangoyla travmayı çözüyorlar falan.
evet, evet, evet.
E, Tango e, yaparak travmayı bulup çözüyormuşsun.
Peki e, başka ne yöntemler var? Şimdi şeye geleceğim. Aile dizimine geleceğim. Onu sona saklıyorum.
E M D R dediğimiz yöntem gözleri şöyle mesela göz takibi yapıp aslında çağrışımla akla gelen ilk şeyi söylüyor.
Ee, hmm.
Günün sonunda bir olay, bir durum varsa on beş on altı adımlık gibi oluyor. on beş on altı adım maddeyi sıralıyorsun. Çok absürt başka bir şey de gelebilir aklına. Toparlayıp olaya bağlıyorsun. Şemada e, uyumsuz şemalar, işte çocukluk çağımızda işlevsel olup yetişkin hayatında işlevsiz.
Hmm. Ama zaten her şey çocukluktan başlamıyor mu?
Tabii oradan başlıyor.
Her şey oradan başlıyor.
Bunlar hepsini böyle combo yaptığında
Ya e, şeyi düşünüyorum bazen ben. E, son zamanlarda bu sanki çok anormal şekilde arttı diyorum. Mesela Kurtuluş Savaşı yaşamış bir milletiz gerçekten. O e, savaşı yaşadığımız dönemlerde bile bu kadar psikolojik <laughs> sorun yok sanki yani.
aslında vardı ama farkındalık yoktu.
Var, var. Var, var.
Yani
Bu kadar psikolog yoktu zaten.
mesela dedelerimizde
Gerçekten şu anda çok...
Psikolog arttıkça psikolojik problem de
dede yani
Şimdi mesela,
arttı.
biraz
mesela Amerika'da herkesin bir psikoloğu var diyorlardı. Herkesin bir diş doktoru var. Herkesin bir tane kuaförü var.
Hı hı.
Herkesin mutlaka bir psikoloğu var diyorlardı. Diyorlar ki ya bu Amerikalılar ne kadar enteresan adam. Niye gidiyorlar o kadar o işlerle
Hı hı.
<laughs> mesela bu bu bilimin ortaya çıkışı e, hangi tarihlere
uğraşıyorlar ve aynısı olduk biz de. Doğrusu da bu ama.
Aa, Freud'lara falan gidelim.
Ee, yok yok, yakın tarih olarak.
Hangi bilimden ama psikoloji?
Yani bir psikoloji e, biliminin,
Yani Freud'dan başlanır.
Freud'dan başlamak lazım ama.
Yani
tabii canım.
Sigmund, Sigmund abi.
psikanalitik e,
Sigmund'suz
Yani böyle meslek
oralardan.
olmaz bu iş.
haline gelmesi diye sorayım. Meslekleşmesi.
Ne zaman böyle top seviyeye geldi, moda oldu?
Ha, moda oldu yani onu.
seksenler doksanlardır.
Evet, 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 evet.
Yani yakın tarih aslında.
Yakın tarihi yani.
Yakın tarihte şimdi çünkü deli doktoru kavramı vardı ya, ben deli değilim ki yani niye gideceğim? Ee, o kavram artık kırıldı.
Ee,
Şu an iki bin yirmi beşteyiz.
Tıpın gelişimiyle her şey oluşuyor.
Herkes için şu an psikoloğa gitmek, e, kuaföre gitmek kadar
e, normal bir şey artık. Evet, evet.
Tabii.
normal bir şey.
Yani mesela bize geliyorlar, bazen de biz de şey yapıyoruz ya, botoks falan ufak tefek işlemler.
Siz de bir noktada psikolog <laughs> iyi hissettiriyorsunuz.
Mesela diş, diş hekimine gittikleri zaman böyle şey yaptırıyorlar. Bu botoks yaptırıyorlar. Hani ben estetikçiye gitmedim, ben doktora gittim yani. Ekstradan da bir işlemler yaptırdım falan diye bir kendilerini böyle bir hani illa
İyi
Özgüven.
bir güzel, aa, iyi
hissettirme gibi
Özgüven.
hissettirme adına ve ben estetik yaptırmadım. Yani sadece ufak tefek zaten estetikçiye gitmedim yani.
dokunuşlar.
Yani zaten doktora gidiyorum.
Evet, evet.
Ya da çevreden de saklıyor mesela.
Aslında dönemde ne modaysa o böyle tap yapıyor.
Bir de öyle tipler var şimdi. O da başka bir şey.
Evet.
Popüler hale geliyor. Evet. Şimdi
O yüzden mesela şu an günümüzde e, diyetisyene gitmek de, psikoloğa gitmek de çok normal.
Ama güzel bir şey. Güzel bir şey.
gayet normal bir şey.
Ve, ve mutlaka günümüzde çok fazla psikolojik e, deformasyonlar var insanlarda.
Ama eskiden de vardı.
Ama gün yüzüne çıktı diyelim o zaman.
Belki kendi içinde hallediliyordu bu tür şeyler. Yani arkadaşlık içinde, dostluk içinde.
E meslek haline olmayınca tabii mecburen gidip kendini anlatıyordu onun derdini başkasına.
Ee, çünkü hayat bu kadar belki şey değildi, yoğun değildi, telaşlı değildi.
Şeyler vardı ama e, hani mesela kadınlar bir evde toparlanırdı, e, gün yaparlardı,
Hala yapıyorlar.
Evet, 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 evet.
aktarımları olurdu.
Bir tür oda terapi değil mi?
Hala yapıyorlar.
Ama o da bir hani rahatlama yöntemi ya.
Altın günüydü ama şimdi altın günü değil artık. Çünkü altın çok pahalı.
Hani altın gün, altın artık çok yüksek de hani e, yine bir rahatlama e, günleri olurdu.
Dolar gününe dönüldü.
Hani erkeklerin hani buluştuğu işte o kahvehaneler, e, orada yine bir aktarım olurdu.
Evet, evet,
Şimdi günümüzde insanlar yalnızlaşma ve bireyselleşmeye gittikçe şimdi anlatamadığı şey kendi içinde biriktiriyor.
<laughs> Doğru. Doğru. Hep o site yaşantısından bu iş.
E, yani bu da bir yerden patlak veriyor hayatında.
evet.
Aslında biraz oralara bakmak lazım ve sosyalleşmek, o aktarımı sağlayabilmek önemli
Yani
O zaman gelelim şimdi yine çocukluğa biz şimdi.
insanların kendi içerisinde.
O çocukluktaki başlangıçtan başlayan bütün problemler büyüdükçe gün yüzüne çıkıyor. Bunları bir şekilde kapatıyorlar. Bunları bir şekilde saklıyorlar ama mutlaka bir yerde bir patlama meydana geliyor.
Şimdi mesela orada da şema terapi dediğim yöntem var aslında, farklı bir ekol. Ee, yani çocukken beni sevsinler, beni görsünler, beni kabul etsinler diye kendi çekirdek ailemde belli başlı davranışlar geliştiriyorum ben.
Çocukken işlevsel, herkes beni seviyor, annem aferin diyor, işte babam havaya atıyor, tutuyor falan, seviyor, sevgi göstergesi. <clears throat> Ne oluyor da yetişkin hayatımda bu çocukken yaptığım davranışlar işlevsiz oluyor, bana zarar veren tarafta oluyor. İşte orada da uyumsuz şemalar diyor. İşte bu değersizlik, başarısızlık, bir sürü on üç şemamız var.
Hmm.
Onu fark ettiriyoruz aslında kişilerde. Evet bak bu çocukken senin için başarı çok önemliydi. Belki bir sevgi, değer göstergesiydi.
Hmm.
Ama şu an hani başarılı olmak için uçları yaşıyor. Çünkü ya çok kontrol etme, ya başarısızlıkla karşılaştığında onu kabullenememe, ya çok çalışma, çalıştıkça ona yetmeme, ya birçok problemi beraberinde getiriyor.
Evet.
Ve mutlaka çıkıyor gün yüzüne.
Tabii onu fark ettiğinde zaten değiştirmeye yönelik adımlar atılıyor.
Mutlaka.
Adım adım. Orada da B D T, işte o bilişsel davranışçı, yani zihnim ne söylüyor, nasıl davranıyorum? Eğer yanlış olan, bana uymayan şeyler varsa ben bunları burada değiştireyim diyoruz.
Devamı gelirse ne oluyor mesela? Tedavi olmayan, bunu kontrol edemeyen, bunun ipin ucu kaçarsa ne oluyor mesela?
Şimdi şöyle, zaten ya terapi süreci böyle çok keyifle geçirilen bir süreç gibi değil zaten.
Hani daha patolojik hale geliyor mu?
Böyle arada bir seni tokatlar, seni böyle bir yükseltir, sonra bir anda düşürür.
Ha.
Ha bir ne oldum dersin. Çünkü yüzleşme ya.
Tabii.
E, e, oraya da hazır olmak lazım.
Gerçeklerle yüzleşmek.
E, herkes hazır mı?
Herkes hazır mı peki?
Herkes hazır değil ama herkesin kesinlikle günümüzde de özellikle
Değil. Görmesi lazım.
Evet.
e, olması gerektiği düşün, yani gerektiğini düşünüyorum.
Görmesi gerekiyor.
E, bir de şey çok var. E, tanısı konmamış psikiyatr hastaları da mesela çok var.
Evet, evet, evet.
Çünkü şimdi bir psikolog, bir psikiyatr gerçekten ekonomik olarak da e, pahalı şeyler.
Farklı. Farklı.
E, ve öyle olduğunda ya da pahalı olmasa bile bir devlette gidiyor olsa bile kişiler mesela ben hani hala deli değilim, işte benim bir hastalığım yok tarafında kaçıngan tarafta olduğunda bir tanıyı bilmiyor.
Mantığı.
Ben ne yaşıyorumu bilmiyor.
Kimse kabul etmiyor zaten.
Bende bir problem yok, işte ben kendi içimde belki çözerim tarafında. O yüzden farkındalık çok önemli.
Şey de artık kimse hasta olduğunun e, kabul de etmiyor artık. Özellikle e, psikolojik sorunlu olanların birçoğu sorun olduğunu kabul etmiyor yani.
Hı hı.
Ama herkes şimdi şey yapıyor. Herkes böyle dijital çağ, herkes telefondan öğrenmeye çalışıyor bu işi.
E, ChatGPT'ye soruyorlar işte.
Her ChatGPT'ye
E,
Ben de bu problemler var.
soruyorlar.
Benim hastalığım ne?
Evet ne yapalım diye falan.
<laughs>
İşte hemen orada bir plan hazırla bana.
Allah'tan bu antidepresanlar kırmızı reçeteye girdi ve kimse hani doğrudan gidip alamıyor. Yoksa şu şöyle bir şeyle karşılaşacaktık.
Hmm.
ChatGPT'ye sordum, bu hastalığım varmış. O zaman benim bu antidepresanı kullanmam lazım.
evet, evet, evet.
Hop eczaneden git, bilinçsizce kullanım. Ne zaman?
Ki ne kadar zararlı değil mi?
iki bin on beş yılında olması lazım. Belli başlı o en düşük Prozac bile kırmızı reçeteye girdi.
Evet, evet.
Ee, o sayede
Ama hala daha o küçük mesela satılabilen birçok ilaç var. Onların da artık standlarını iyice şeye koymuşlar.
Hani ön tarafı parfümler, en ulaşılabilir bölgelere, evet vitamin gibi en ulaşılabilir hale getirmişler onlar, öyle
Vitamin gibi mi?
Aa.
koymuşlar. Eczaneler de öyle artık. O kadar yani.
Şey böyle en son eczaneden ödeme yaparken aa
Ha, hani
Evet.
antidepresan varmıştır bunu da alayım lazım.
evet, hani hani kasada gittiği zaman şeyde
<laughs> Hala şeyde var mı yeşil reçetede, yani doğrudan alabildiği ilaçlar ben de bilmiyorum.
Yok, doğrudan alınmıyor.
bazı bazıları alınıyor ben bildiğim kadar.
Hayır, hayır. Yok, doğrudan alınmıyor.
Hangisi acaba? Yok ben de hiç bilmiyorum.
Olması lazım.
Onu vermiyorlar doğrudan.
Yani en düşük Prozac var, o da
Ya
Ki
kırmızı
ya da, ya da ona benzeri
bilinçsiz
reçeteye girdi.
olabilir mesela. Çünkü acayip bir katlama var satışlarda.
Ya da şey de olabilir, psikiyatra gidiyor, veriyor ama o hiç kontrolle gitmiyor ve sürekli hayatı boyunca kullanıyor. Böyle de var. Mesela dozu belki artması gerekiyor da azaltması
O da kötü. O da kötü.
ve
O da kötü ama.
gerekiyor.
çok zararlı bilinçsiz
O da kötü bir şey.
Ve e, kişi günün sonunda mesela üç sene geçmiş, beş sene geçmiş, on sene aynı dozda devam ediyor.
kullandığında, değil mi? Evet, evet.
Ama semptomlar artmış, hiç farkında değil. O yüzden her şeyde en
E ne konuşacaktık?
Şimdi,
önemlisi
Heh.
şimdi en önemli konuya
farkındalık.
Ha işte gelelim
geliyoruz.
Evet, hadi gelelim.
artık. Gelelim artık.
<laughs> Şimdi geçenlerde bir e, Ecem Bilgin'in aile dizimi programına tanık oldum.
Hı.
Canlı yaşadık olayı.
Ben de ben de öyle bir hata, <laughs> ben de öyle bir şey
Şimdi
<laughs> Siz Alaçatı'da geldiniz,
<laughs>
<laughs> şimdi
evet.
ben de bir şahit oldum.
e, ne düşünüyorsunuz?
<laughs>
Ne? Hayır dedim, bu böyle olmaz.
Hı hı.
Bunu bir programda konuşacağız, tartışacağız.
Hı hı, konuşalım.
Yani canlı yapalım bu işi.
Evet.
<laughs>
Polonezköy'de güzel
Hı.
Polonezköy'de, evet.
yeşilliklerin içerisinde. Gerçi Alaçatı'da da öyleydik.
Çok güzeldi.
Alaçatı'da deniz kenarında.
Ha, harika ama Polonezköy'de çok güzeldi.
Ee, evet, havuzun platformun üstünde.
<laughs> Harikaydı.
Evet, güzeldi. E tabii böyle çalışmalar biraz daha doğayla iç içe, suyla, toprakla iç içe olması önemli.
Gerçekten çok güzeldi. Evet, evet. Tabii psikolojisini düzeltiyor değil mi? Normal hiçbir şey yapmasa bile, yapmasa bile psikolojisini düzeltiyor.
E zaten orada olmak bile insana iyi geliyor. Doğru.
Ama tabii aile dizimine geliyoruz şimdi.
En, en, en azından bakış açısı değişiyor insanın yani.
Tabii.
Bir tatil havasına, bir başka bir relax havasına giriyorsun.
Tabii tabii.
Hani bir şey olması lazım.
Evet.
Yani orada böyle ağır duygular, şeyler çıkıyor.
Ha, ha öyle bir, bir yani bir, bir, sanki böyle bir nefesini alsan iyileşecekmişsin gibi.
Ama sonra fışt, havuza atlıyor, o her şey refresh olmuş. Hiç problem
Şimdi
Hmm.
kalmamış.
nereden çıktı bu aile dizimi? Ee, sadece şeyde değil, ben e, bir araştırma yaptım şöyle.
Hı hı.
Birçok yerde gördüm. Yani sanki birçok insan bunu yapıyor.
Hı hı.
Ben ne, nereden çıktı ve bir anda nasıl böyle yaygınlaştı? Bunu merak ediyorum.
Şimdi benim tarafımdan nerede karşılaştım mı?
Yok, genel anlamda, genel anlamda söylüyorum.
Ee, yani yöntem olarak.
Yöntem olarak.
Yöntem olarak nasıl bu kadar yaygınlaştı?
Şimdi ya kuramsal taraftan baktığımızda aslında çok eskiye gitmek lazım. İşte o psikanalist kurucularından işte Freud, Adler, S G Jung.
Evet.
Hani S G Jung'un ortaya attığı bir e, iki gözlem var. Burada bir koyunlar deneyi, bir de maymunlar deneyi.
Evet.
E, koyunlar deneyinde İngiltere'de işte e, koyun yetiştiriciliği meşhur. Belli başlı çitlik alanlar var. Herkesin kimin koyunu kime ait belli.
E, İngiltere'de şöyle bir problem ortaya çıkıyor yirminci yüzyılda. Ne oluyor? İşte koyunlar kendi aralarında oynarken bir gün koyunun biri tepede hoplarken, zıplarken çitlikler de koyunların bacaklarından daha hani üst seviyede, yani atlayamazlar ama yuvarlanıyorlar.
Evet.
Yuvarlayıp, yuvarlanıp yeni çitlikler keşfediyorlar. Aa, diyorlar ki burada diyor benim tanıdığım koyunlar yok.
Evet.
Ortam değişti, manzaram değişti. Aa, ne güzelmiş diyorlar. Bunu gören koyunlar aynı hareketi yapıp çitliği aşıyorlar. Yeni yerler keşfediyor.
Hmm.
Asıl burada önemli olan bunu görmeyen koyunlar. Yani dağın öte, öte tarafındaki koyun da ne oluyor da çitliği açıp aşıp geçiyor ve bu bir kaçuk hale geliyor.
Evet.
Yani İngiltere'nin en büyük problemi o dönemde yirminci yüzyılda kimin koyunu kime ait bilinmiyor.
Evet. Evet.
Bu gözleme göre e, kolektif e, bilinç kavramı ortaya çıkıyor. Hayvanlar arasında evet birbirlerini gözlemleyerek o davranışı sergiliyorlar. Ama ne oluyor da e, görmeyenler nasıl aynı davranışı sergiliyor? S G Jung'un ikinci e, gözlemi de maymunlar. Topraklı patates yiyorlar. Bir gün biri işte suya düşürüyor. Patatesi yıkanarak yemesi gerektiğini öğreniyor. Onu görenler de suya düşürüp yiyor.
Keşfediyor.
Yine problem, yani problem dediğimiz demeyelim de bunu görmeyen maymunlar da ne oluyor da o temizlenmiş patatesi yiyorlar.
Evet. Evet.
Bunun üzerine doksanlı yıllarda Hellinger, Bert Hellinger bir Alman kökenli psikanalist diyor ki S G Jung işte hayvanların ve insanların birbirleriyle görünmez bağı vardır düşüncesini attı ortaya.
Evet.
Yani e, bu düşünceyi aldığımda neden diyor atalarımla da benim görünmez bir bağım olmasın?
Hmm.
Yani atalarımın atalarıyla herhangi bir e, hayatında yaşadıkları deneyim, e, bu bir işte ne olabilir, göç, bir savaş ya da ilişkilerle alakalı bir durum. Orada yaşanılan bir blokajın şu an benim hayatıma etkisi.
Herhangi bir
Tamam, kendi deneyimle de belli başlı problemleri e, görmüş gibi olabilirim. Ama e, atalarımdan bana gelen de bir durum var. E, aile dizimi aslında bunu e, sorunu ortaya çıkartıp çözmek için adımlar attırıyor.
Evet.
Orada işte temsilciler var, dizime açılan
Evet.
hı hı.
kişiler var. Çünkü alanda doğru da herkes açtıramıyor.
İsteyen herkes mi açtırabiliyor?
E, psikiyatrik tanısı olan e, kimseyi açmıyoruz. Çünkü tetiklenme oluyor. Tetiklenme ile beraber e, orada mesela bir örnek var.
Hmm.
E, uygulayıcıyı evin önünde vurarak öldüren bir şizofren var. Yani bilmiyor psikiyatrik tanısı olduğunu. O yüzden aslında ciddi ve hassas da bir nokta.
Evet. Evet.
Ama normal bir sağlıklı bir kişi bunu açtığı zaman bunun faydaları nedir mesela? Bu yüzleşme mi oluyor ya da bu da bir yansıtma mı oluyor, bir kabul etme mi oluyor? Bunun yani bunun neticesi nereye varıyor?
Bunun sonunda yani şöyle, benim bir problemim var. İlişkimle alakalı bir bağlanma problemim var. Bu bağlanma problemini açtığımızda bu kendinle alakalı bir deneyim de çıkabilir. Senin e, anne baba sisteminde de çıkabilir, atalar sisteminde de çıkabilir.
Hı hı.
Önce bizi sorunun kaynağına götürüyor. Ve orada kaynak kaynağı gösteriyor kolektif bellek aracılığıyla.
Kaynağı keşfediliyor.
Yani şey, orada işte bir grup oluşuyor. Tesadüfen o grup oluşmuyor aslında. Ortak konuları çalışılmış oluyor.
Peki e, bunun bilimsel bir şeyi var mı? Yanı var mı?
E, bilimsel midir sorusunda e, bilimsel değildir.
Yani bilimsel midir?
E, neden değildir? Çünkü pozitif bilim kanıt ister, laboratuvar ortamında ölçek ister, e, işte değerlendirme ister ama şu an e, herhangi bir örneklem üzerine yapılmış çalışmalar yok.
Evet, evet.
Temennim inşallah bir gün e, bilimsel
Olur.
Olur.
Siz yaparsınız.
tarafı olur çünkü İnşallah yani e, çok yeni aslında aile dizimi de bu zeytin ağacıyla da zaten gündeme
Evet. Ee,
Evet.
geldi.
bir de şeyi merak ediyorum.
Herkes zeytin ağacı sayesinde biliyor.
Bunun bir eğitimi var mı?
Bunun eğitimini, evet bu da çok sorulan bir şey.
Çok önemli bir konu çünkü.
Bunun eğitimi nasıl var? Yani ben bir eğitim vermiyorum. Genelde bana soruyorlar eğitim veriyor musunuz diye. Eğitimini veren kişiler var. Ama ben biraz da burada kimin yaptığını önemsediğim için şimdi piyasada psikolog olmayan kişilerin de elinde.
İşte mesela bu da çok büyük bir problem.
Çok sıkıntı.
Bu da büyük bir problem ama.
Çünkü orada bir problem çıktığında orayı iyi yönetebilmen lazım.
Ben de aynı o, tam o konuya gelmek istiyorum.
Merdiven altı.
Yanlış insanların elde gerçekten tehlikeli bir şeye de
Aynen. Sıkıntı.
Yanlış tabii ki yani çünkü orada her şeyle karşılaşabilirsin.
dönüşebilir.
Panik atak geçiren bir katılımcı da olabilir, bayılan da olabilir.
Evet, evet.
Bunlar başımıza geliyor ve orada iyi yönetebilmek lazım.
Evet.
Ee, yani bir yarayı açıyorsun, orayı iyi kapatabilmek gerekiyor.
Evet.
Ee, en önemlisi de bu. O yüzden e, kesinlikle yani çünkü benim yaptığım şey psikodramayla yani teknikle e, o enerji dediğimiz şeyi birleştiriyorum aslında.
Ama gerçekten çok güzel yönetiyor.
Orada yani
Ben,
Ben şahit oldum.
kolektif e, bir enerjiyle ortaya çıkanı teknikle bağlıyorsun.
e, evet, evet, evet. Evet.
Ama tebrik ediyorum yani çok güzel yönetiyor.
O, o tanık, tanık,
Ve çok güzel o olayı e, yönetmenin sonunda da neticeyi de alıyor yani.
Güzel sonuçlar evet oluyor aslında, yani güzel dönüşler oluyor.
kesinlikle tanık, tanıklık ettiğimiz için evet.
Mesela bir boğulma tehlikesi yaşayan bir e, katılımcımız vardı. Boğulma fobisi, yani yüzmeyle ilgili fobi geliştirdi. E, o konuyu çalıştık. Şu an açık denizlerde e, yüzebiliyor.
Oo, çok güzel.
Ya da e, mezarlığa gitmeyle ilgili endişesi, korkusu vardı.
Çok güzel.
Yine o konuyu çalıştığımızda şu an ziyaretlerde bulunabiliyor.
Çok güzel.
Ya da parayla ilgili, işiyle alakalı bir problem vardı.
Aşılıyor demek ki. Hayvan korkusu.
İşte elime attığım her şey kalıyordu. Yine iflas çalıştık geçmiş atalarla alakalı.
Hmm.
E, üç nesil gidiyor mesela, iflas çıkıyor. Sonra yine kendi oğlunda, kendi, ya bir aktarım halinde geliyor ve para ilişkisi bozuluyor. Kendi işine yansıyor. Yine işlerinde
İlginç bir şey. Ama Mustafa
Gerçekten mi?
düzelmeler yaşadık.
Mustafa gene şey diyor. Gene işaret veriyor.
Ben de en çok para çalışmayı seviyorum zaten.
Evet, para para çalışalım biz.
Para çalışalım her zaman.
Para çalış. Para mı çalışalım?
Para.
<laughs>
<laughs> Benim öyle bir şey var.
Elimin kirisin, sevemedim. Zaten sen de beni sevmedin diye.
<laughs> Seviyoruz.
Neyle kapatıyoruz?
<laughs> Hayır, parayı seviyoruz, elimizin kiri olarak seviyoruz.
Neyle kapatalım? Ha, elimizi.
Yani para, parayla aşk yaşamıyoruz, tapınmıyoruz yani paraya.
Yok, tapmıyoruz.
<laughs>
Ama para bize kolaylıkla gelsin diyelim.
Ama finans, ama ama finans, finans üzerine de bu yapılabiliyor değil mi?
Yalnız,
İflaslar, para kazanmalar.
Tabii göç, savaş, zaten coğrafi olarak bizim alanımız.
yalnız bir şeye tanık oldum, çok tanık oluyorum. Ee, çok para sahibi olmak için herhalde parayı çok sevmek gerekiyor.
Hmm.
Parayla aşk yaşamak gerekiyor biraz.
Parayı seven insan para çeker diyorlar ya, para parayı çeker.
Çok, evet, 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 evet. Parayı çok seven insanlar gerçekten bir şekilde para onu buluyor.
Siz de para bir çalışalım biz ya.
<laughs> Bence de, bence
Bize de yarasın.
Konu çıktı yani, konu çıktı vallahi.
de. <laughs> Bence de.
Hani Temel demiş ya, parayı sevmiyorum ama sinirlerimi yatıştırıyorum.
<laughs> Bence de. Hayır, ben parayı seviyorum. Ne için seviyorum biliyor musun? Dostlarım için seviyorum, arkadaşlarım için seviyorum. Paylaşmayı seviyorum.
Kendim için seviyorum.
Kendim için seviyorum tabii yani. Ama bu kadar.
E lazım.
Yani <laughs>
E, lazım da.
E lazım.
<laughs>
kolay değil bir yapıya taş olmak. Kolay değil karanlığa ışık olmak. Ömür boyu süren bu yolculukta yol olmak, yordam olmak, yoldaş olmak. Kolay değil ekmek olmak, aş olmak. Kolay değil bir ruha ilaç olmak. İki yüzlü şu yalancı dünyada yar olmak, yaren olmak, eş olmak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle bir parayla bağlasaydık iyiydi. Bir hüzünlendik ya. <laughs>
Ama çok önemli ama. Zaten bunu olursan değil mi? Ee, yar olursan, yaren olursan, eş olur.
Çeker, çekeriz.
O zaman her şey geliyor zaten.
Her şey gelir.
Para da geliyor.
Zaten en güzel zenginlik o değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi o da işler karıştı biraz abi. Şimdi yarla yaren parayı karıştırırsak olmaz o iş.
<laughs> Her şey. <laughs>
O iş karışır.
<laughs> Analitik beyin hemen bu tarafta.
Boyut,
Evet.
boyut başka yere gider. Onu da başka bir programda konuşuruz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Elinize
Çok teşekkür
Çok
sağlık,
ediyoruz.
keyifliydi.
ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun.
Bizi kırmadınız.
Çok sağ olun davetiniz için. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Seyir defterinden de bu akşam bu kadar.
Evet.
Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın. Hoş kalın.